Evet abiler, selamun aleyküm. Abi bugün biraz geç kaldık. Biraz işlerimiz vardı. Tanıtımımızı falan yapamadık normalde ama bugün akşam saat 9'da yine varız abi. Çok iyi kuşlar var abi. Şöyle hepsini çıkartamayacağım ama akşam 9'da neler var abi göreceksiniz. Evet abi, akşam 9'da varız. Bugün geç kaldık abi. Tanıtımımızı falan yapamadık ama çok acayip şeyler çıkartacağız abi yine. Bazı işlerimiz vardı. Şöyle getiriyoruz abi kuşları. Yavaş yavaş getiriyoruz. Şuradan da bir yapalım paylaşım yine de. Evet abi, kuşlarımızı tanıtacağız. Dur abi buraya. Seni de bir bulalım. Şeyi paylaşayım mı? Evet abiler. Vallahi bugün biraz geç kaldık abi. Kusura bakmayın. Tanıtımımızı falan da yapamadık normalde. Sağ olasın. Abi yine şöyle Mustafa Kantar. Yine çıkaracak kuşlarımızı şöyle bir gösterelim abi inceden de. Bu kuşlarımız çıkacak. Kuşumuz çok, daha hepsini gösteremeyeceğim abi şöyle herhalde de. Kümeslerden hep gelmesi lazım. At abi öbürlerini.
Kökenekler mi atayım abi? Duman şuraya.
He, at abi. At. Yavaş yavaş şöyle at da. Abi kuş çok, böyle biraz dağınık atacağız. Bugün dediğimiz gibi işlerimiz vardı. İyi kuş beslemek isteyen abim varsa yine takip edecek abi.
Biz iyisinin hastasıyız. Şu erkeğe falan bir bakın. At abi öbürlerini. Bunu bir kaldıralım.
Kaldır abi.
Bunu kaldıralım. Bunun kanadı kuyruğu yok diye yanlış anlaşılır şimdi. Heh.
Antikaları, imparatorları bir atalım önce.
Heh. Şöyle bakın abi. Çok güzel kuşlar çıkacak abi. Çok iyi kuşlar çıkacak. Besleyiciye gidecek kuşlar çıkacak. Başka?
Başka getirmedim abi kümesler.
Getirmedik. Abi kuşumuz çok.
Çok abi, neler var.
Şöyle bir ön bir tanıtım yapalım da kuşumuz çok. Çok acayip kuşlar çıkartacağız abi. Çok düzgün kuşlar çıkartacağız. Bilginiz olsun. Akşamleyin saat 9'da görüşürüz abiler. Şimdi şöyle bir kısa tutalım da daha neler var çıkacak yani. Boz kirlilerden çıkacak, yine boz dumanlı kirlilerden çıkacak. Bu sefer dumanlı kirlilerden çıkacak. Daha neler çıkacak abi.
Bunlar biliyorsun Volkan abi istek üzerine biraz <laughs> oldu.
He. Evet, isteyen çok oldu. Şu dumanlı kirlilerden falan çıkartacağız abi. Evet abi. Yeter herhalde. Şöyle bir paylaşım yapalım diye ben şey yaptım. Akşamleyin dur şöyle yapalım abi. Bu şeyimiz nerede?
Ne abi? Tamam mı?
Canlı. Neyse ya. Festen canlı yapayım dedim de mezata başlamadan önce yaparız abi ya.
Aynen öyle.
Abiler akşam görüşürüz. Ali Baba hoş geldin Ali abi. Abi güzel kuşlar çıkacak. Çok iyi kuşlar çıkacak. Bakın. İyi kötü beni tanıyorsunuz. Ben iyi kuş çıkacak diyorsam çıkacaktır abi.
Gene iddialı mıyız abi bugün?
İşte iddialıyız abi. Hordu meydan.
Çıkartabilirler mi?
Hordu meydan. Çıkarırlar çıkaramazlar. Bizim çıkardıklarımıza bakın abi şöyle.
Şöyle Arap gibi dumanlı kirliler. Kaldı mı abi bunlardan?
Kalmadı. Akşam çok acayip kuşlar var abi yine. Daha çıkacak kuş yok da biz şöyle 3-4 tane tuttuk. Getirdik buraya attık. Şöyle ırk yine beslenir. Atlar üstleri sağlam kuşlar çıkartacağız abi.
Kendi
Akşamleyin saat 9'da görüşmek üzere. Müsait olursanız bekleriz abi. İyi kuşlar var. Aleykümselam. Oktay kardeşim. Evet abi akşamleyin saat 9'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın abi. Müsait olursanız bekleriz. Daha çıkarmadığım, buraya göstermediğim kuşumuz çok abi. Akşam çok 10 numara kuşlar var abi yine. Görüşmek üzere.